Cumhurbaşkanı tarafından hekimlerin emeğini, niteliğini, değerini ve kamusal sağlık hizmetlerini hiçe sayan, gidiyorlarsa gitsinler söylemiyle adeta sarsıldık ama şaşırmadık. İşte sendikal hakları, insan hak ve hürriyetlerini yok sayan bu yönetim anlayışı tam da sorunlarımızın esas nedenidir. Ve tıp bayramı da bu nedenle de bayram olarak kutlanamamaktadır. on dört Mart Sağlık Haftası'nı bayram olarak kutlayabilmek için bu yıl on dört, on beş, on altı Mart grev haftamızdır. Taleplerimiz Covid on dokuz iş kazası ve meslek hastalığı olarak kabul edilsin. Şiddetsiz ve güvenli bir çalışma ortamı için yeni ve etkili sağlıkta şiddet yasası çıkarılsın. Mobbing ve baskılar son bulsun. Performans ek ödeme değil, insanca yaşamaya yetecek, yoksulluk sınırı üzerinde emekliliğe yansıyacak temel ücret sağlansın. Hekimleri de hastaları da mağdur eden beş dakikada muayene dayatılmasından vazgeçilsin. üç bin altı yüzden yedi bin iki yüze kadar ek gösterge uygulansın. Fiili hizmet süresi, yıpranma payı doksan gün üzerinden tam olarak uygulansın. Toplumsal sağlık için güçlü ve etkin birinci basamak sağlık örgütlenmesi sağlansın. Ceza yönetmeliği kaldırılsın. Sevk zinciri uygulaması bir an önce başlatılsın. Haklarında kesinleşmiş yargı kararı bulunmayan, ihraç edilen sağlık çalışanlarımız, e, emekçilerimiz derhal göreve başlatılsın.
Kurtuluş yok, tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
Sağlık sistemi ve kurumsal sorunlar kaynaklı malpraktis davaları ile hekimleri ödeyemeyecekleri tazminatlara mahkum eden uygulamalar önlensin, yasal düzenlemeler yapılsın. Haklarımız, emeğimiz ve sağlık hakkımız için sağlık ve sosyal hizmet emekçileri olarak üretimden gelen gücümüzle Mart ayında mücadeleyi büyütüyor, hiçbir yere gitmiyoruz.